Evet, burası ne Şam ne Halep. Burası Kayseri Sahabiye Mahallesi. Akşamın saat 19 ve ortam izlediğiniz gibi. Suriyeli mülteci veya onların sahibi olduğu mekanlar. Dükkanlarda Arapça yazılar, hep bahsettiğim bir de akşam gözüyle görün istedim. Geldiğimiz nokta, şehrimizde 160 bin sığınmacı var. Ve bu saatlerde burada neredeyse bir Türk vatandaşı görmek çok zor olmuş. Şehrimin bu halinden kurtulabilmesi böylesine kontrolsüz sığınmacının gelmemesiyle mümkün. 1 Nisan'da söz veriyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum zaman bu gördüğünüz manzaranın hepsini denetleyeceğim. Bu insanların burada Türk vatandaş kültür ve uyumu içerisinde hizmet edeceklerse varlar, yoksa memleketini terk edecekler.